Evet arkadaşlar, yepyeni videodan hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta, Bedrock'ta Survival Games oynayacağız. Normalde hep Java'da oynuyordum, bu sefer Bedrock'ta oynayayım dedim. Hadi başlayalım. Başlayalım. Niye kimse yok la? Bekleyelim. Bekleyelim. Heh, gelmeye başladılar. Gelmeye başladılar. Uzun zamandır Minecraft oynayamıyordum. Bir oynayayım bakalım nasıl olacak. Bayağıdır oynamıyorum ya. Nereden baksanız bir sene olmuştur. Yok lan, abartı. Yok yok, 2-3 ay falan olmuştur ya. Bir sene ne? Normalde Java'da oynuyordum. Şimdi Bedrock'ta oynayayım dedim. Bedrock. Artık nasıl okunuyorsa o şekilde. Game Pass'ten oynuyorum. Nedense Java'dan daha kolay geliyor. Kedicik, ne haber? Pis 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 pis. Güzel kedicik. Tom. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Heh. Al al, koş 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 koş. Şöyle al al al, koş koş koş. Kedicik kessek mi acaba ya? Şunu şöyle yapsak. Heh, 10 numara 5 yıldız, hadi gidelim. Oy. Şöyle de alalım. Kedicik, kusura bakma ama seni kesmem lazım. Rekt attım lan. Ölüyordum lan. Kaç kaç. Şöyle sık. Arkalanmasından da korkmaya başladım. Adam var.
Git bakalım sen. Heh. Şöyle. Nedense bu oyun bana Java'dan daha çok kolay geliyor ya. Java'da şimdi oynasam herifler beni 2-3 kere öldürmüş ya da 100 kere. <laughs> Ay, alam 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 alam. Yiyecek çok önemli burada ya. Bir de sen. Hatta dur. Seni atalım, seni alalım. Adam var sağda, gördüm. Atsam mı ki acaba? Kestim. Lan alamadım, tüh. Allah kahretsin ya. Uf. Şunu şöyle atam. Şunu da şöyle. Şöyle yemek yiyelim. Hop. Şöyle bekleyelim. Şöyle koyalım. Okum falan bitti. Oradaki itemler şarttı ya. Şunu şöyle as. La oğlum artık bir hareket edeceğim mi? Lanet orası oyun. Ya oyun senin am... Cici. Evet, kestik. Benden buraya kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.